Aşçı yardımcılığı kursu olarak başladık. Ancak bu kursumuzda Osmanlı mutfağını tekrar gündeme getirmek üzere çalışmalar yapıyoruz. Ee, Topkapı Sarayı'ndan bazı arşivler ve yayınlanmış bazı kitaplardan kaynaklar bulduk. Bu kaynaklardaki tarifleri birebir burada kursiyerlerimizle öğrenerek hem mutfak, Osmanlı mutfağını tekrar gündeme getirmek hem onlara da Osmanlı mutfağı adına bir şeyler katmak için çalışmaya başladık. Ee, Ramazan dolayısıyla da e, iftarımızı kursiyerlerimizle birlikte burada açıp e, yemeklerimizi birlikte yiyoruz kursiyerlerimizle. Osmanlı mutfağı e, aslında Fatih dönemi, e, İstanbul'un fethinden önceki e, kayıtların üzerinde daha çok duruyoruz. Edirne mutfağı, Edirne saray mutfağı yemeklerini gündeme getirmeye çalışıyoruz. Edirne yöresine ait yiyecekleri unutulmuş, tarihte yapılmış, e, ancak lezzeti e, bir o kadar iyi olan yiyecekleri tekrar gündeme getirmek istiyoruz ki Edirne mutfağımızı zenginleştirelim.
Görünüyor şu anda. Demin göremiyordum. Yani bence pişmiş bunlar.
Osmanlı mutfağını yaşatıyoruz. Ee, Osmanlı mutfağının elimizden geldiğince e, yapılması tarafındayız. Sayın Halil Solak e, hocam da sağ olsun onun önderliğinde e, yapıyoruz. Hatta geçen sefer e, Aralık ayında kendisi sayesinde e, altın madalya aldım liseler düzeyi e, yarışmasında. Bu kursta e, yani okulda bize açıkçası teorik kısmı öğretiliyor. Burada pratiğimi çok geliştiriyorum. Okulumu bitirdikten sonra gastronomi bölümünü okuyacağım. Allah'ın izniyle. Ondan sonra kendime bir restoran zinciri hedefliyorum.
Sağ sol yaparak çek. Sağ sol. Ha. Güzel. Tamam tamam çek.
Buraya gelerek bir sürü pratikte değişik şeyler öğrendik. Ee, ve arkadaşlarımı, hocamı ve buradaki ortamı çok seviyorum. Ve devam etmeyi düşünüyorum. Gerçekten benim adıma çok faydalı bir hafta oldu başlayalı. Ama bu şu bir haftada bile bilmediğim çok şeyleri burada öğrendim. Süpersin.
Evet. Tamam, tamam. O yayılacak.
Yere bırakalım, tamam mı? Onlara kalsın.